Narin haklı. Keşke o girseydi içeri. Tabii ya.
Ne oldu ağam?
Çabuk. Çabuk şu diğer kaçan adamı ara hemen haydi.
Tamam ağam, arayayım, arayayım da ne diyeyim?
Hak yerini bulacak Kasım.
Nasıl olacak o iş?
Geçsin teslim olsun jandarmaya. O an içeride bakarız, merak etmesin. Desin ki arkadaşımı bıçaklayan Ebru'dur. Olayı iyi anlat ama sakın bir açık vermesin. Desin ki o kadın bıçakladı. Adam bıçağı sonra kendi eline aldı desin. Kasım, adam akıllı hallolsun bu iş. Hata istemeyeyim bak ona göre.
Tamam ağam.
Hayırdır komutan? Fırat'tan haber mi var?
Ebru Hanım burada mı?
Burada.
Çağırır mısınız?
Hayırdır Oğuz?
Pek hayır değil Narin.
Emine. Ebru.
Oğuz dışarıda seni bekliyor.
Fırat.
Hayırdır oğlum?
Oğuz Bey.
Diğer adam teslim olmuş Ebru Hanım.
En azından bu iyi haber.
Adam ifadesini vermiş. İfadesinde... İfadesinde Fırat'ı hiç görmediğini, hastanede yatan adamın da sizin bıçakladığınızı söylemiş.
Sizi tutuklamak zorundayım Ebru Hanım.
Ben...